Evet, artık yayını açtım. Ama videoda yazılı yok. Ha yapacağım de sadece biz artık canlıyız. Unutmayın. Size link bıraktım. O da canlı yayının linki var. Basın gidiyorsun. Sen bize bildirim atıyorsun. Ben yapıyorum. Sizi soksam yayınına katıl. Unutmayın. Katılın. Unutmayın. Yapın de. Unutmayın. Artık ben link bıraktım. YouTube link'i bıraktım. YouTube link'i. YouTube link bıraktım. YouTube link'i bıraktım şuradan. Tam şuradan. Tam şuradan. Burada bir tane yazı var. O da YouTube yazıyor. Numarasın biri bize atıyor de pasajdan bize atıyorsun de ben bakıyorum size. Canlı yayını da sohbet edeceğiz. Unutmayın. 18 yaşımda canlı yayın açacağım. Unutmayın. De yapın. Sen artık canlıyız. Aşağıda link. Onu vurun. Onu yazın. Canlı yayın yazın. Aşağıda linkten bıraktım. Şu an şuradan böyle bıraktım. Aşağıda şu an. De beni unutmayın. Katılın unutmayın. De unutmayın yapın de. Abone olun. Unutmayın. Ve canlı yayının çıkıyoruz. Az kaldı. Kupa bayıma 17'den 18'ten yaşımda 18'ten yorum açacağım. De bunu yapın unutmayın. De bye bye. De canlı yayınına hoş geldiniz. Hadi basın. Basın unutmayın. Hadi. Hadi basın. Hadi. De takip olun. Canlı yayını da takip. TikTok'tan takip et. YouTube'dan takip et. Unutmayın onu üstünde dördüğünden takip edin bize. Bana. Unutmayın. Demiyor param gidiyor. Size bir şey arayacağım. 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 Unutmayın de. Yapın.
De unutmayın de yapın ama olun ne 10.000 olacağız. Az kaldı. Daha değil. Şu an benim 49 videom var. Unutmayın. Ne aşağıda linkten bırakıyorum. Tabi aşağıda beni canın yanında beni bulursun. Ben sana açtım mesaj. Attım. Ses geldi bak, attım sana. Ne canlı yayın sakın ne unutmayın. Nasıl yayını yayın açsan ne YouTube'un linkini bırakacağım. Hala değil, onu hiç bırakmam. Ama bırakacağım sonra. De kupa boyama iki gün kaldı. Az kaldı. Yani kupa bayramı oldu bile. Az kaldı. 2 gün kaldı. 3 oldu ama. 3 3 1 2 3, yani 2 gün de kupa bayramı can yanına olacağız. Unutmayın. Ve onu yapın. Unutmayın. De yapın. Abone olun. De unutmayın. Yapın de. Canın yanına buradan bulursun aşağıdan. Ne unutmayın. Ne? Video çektim.